Merhaba örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelle geldim. Özellikle erkek bebekler için hırka ve ceketlerde kullanabileceğiniz kolaylıkta ve güzellikte bir model. Yeni örgüye başladıysanız rahatlıkla yaparsınız. Biraz ilmekleri saymanız gerekecek ama yine de güzel, hoş bir model. Çok fazla da esnemiyor. Özellikle hırkalarda ve ceketlerde gayet güzel ve de kullanışlı olacak diye düşünüyorum. Burası da arka yüzü, isterseniz burasını da kullanabilirsiniz. Farklı bir dokusu var. Hafiften böyle bir girintili çıkıntılı bir örnek. Dilerseniz nasıl yapmışız anlatımına başlayalım. Evet, modelimizi bu parçamızda göstereceğim. 6 milim şöyle minnoş şeker şişlerim var. Ona uygun da zaten bir ip seçmiştim. Şöyle küçük bir parça ördüm aslında ama devamı zaten hep aynı örneğimizin. Yani en başından neden anlatmadınız demeyin diye. Bir ters bir düz öreceğim. Zaten hep birbirinin aynısı olacak. Sonra bu büyük parçamızda da yine göstereceğim. Yani şu sırayla şu an benim öreceğim sıra aynı. Hemen başlıyorum. Nasıl yapmışız? Bir düz, bir ters, bir düz yapmışız. Hemen yapalım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Böyle sıra sonuna kadar gideceğim. Dönüşte de yine bir ters, bir düz öreceğim. Hep örneğimiz ön yüzde değişecek. Evet, ön yüzdeyiz ve örneğimizi kurmaya başlayacağız. Şimdi bir tane burada kenar ilmeğim var. Onu ters öreceğim. Hemen yanındakileri de 3 tane düz öreceğim. Bu ilmeğimi de bir tane ters öreceğim. Şimdi 3 tane düz, bir tane ters. 3 tane düz, Bir tane ters. Bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Arka taraftan da tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Arka sıralarda herhangi bir farklı işlem uygulamıyorum. Bakalım sıra sonunda 3 düz, bir tane ters kaldı. Bakın şimdi arka taraftan da göstereyim. Bir düz ilmek, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bir düz, 3 ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Ön yüzde yine görüşelim. Evet, hemen ördüm geldim. Şimdi de hemen yine bir düz bir ters yapacağız. Bu sıramız da böyle olacak. İki sırada bir ilmeklerde yeri değişiyor. Hem de aralarında böyle lastik örgüsü var. Yeni örmeye başladıysanız çok kolay, rahatlıkla yaparsınız. Başka ilmek yok çünkü bir ters bir düz yapıyoruz. Bir de arada 3 düz bir ters yapıyoruz. 3 tane ilmek hep değişiyor. Kaydırma yapıyoruz yani. Ben şimdi bunu böyle lastik öreceğim. Arka taraftan da örüp geliyorum. Evet, şimdi örneğimizdeki değişimi yapacağız. Ne yapacağız? Şu ilmeğimizin artık bizim ters olması lazım. O zaman bu ilmeklerimi benim düz örmem lazım. Bu ters. Şu üçü düz, bu ters. Bu üçü düz, şu ters. Bu şekilde dizeceğiz yine modelimizi. Ay, anlatamadım da. <laughs> Ay, üç tane, iki tane düz, bir ters yaptık. Kenarda bu şekilde denk geldi çünkü. Şimdi 3 tane düz yapacağım. Şu uzunca böyle şerit halinde çıkmış olan ilmeğimi de ters ilmeğe çevireceğim. Yani orada bir yol gidiyor ve ben onun önünü kapatıyorum gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi şunu da bir geçeyim. Diğer parçada da anlatacağım. Arka tarafı da aynı öreceğiz. Öğrendiniz artık, arka taraflarda hiçbir işlem yok. Neyse o şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Burada iki tane düzüm kaldı. Sonra bir ters bir düz yapıyoruz. Yine en baştan başlıyor örneğimiz. Bakın bu ipte de böyle durdu. Şimdi biraz da diğer parçamda öreceğim.
Evet, bu parçamda anlatıyorum şimdi sizlere. Şimdi burada benim iki tane ters yapmam lazım. Çünkü şu ilmeğimi kapatacağım. Önünü kapatacağım. Buradaki ters 3 düzüm olacak o yüzden. Burada bu şekilde kuruyorum. 2 ters örüyorum. 3 tane de düz ördüm. Bunu ters örüyorum. Yanındakileri düz örüyorum. Bunu ters örüyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Tersleri ters, düzleri düz, arka sırasında örüp gelelim. Evet, bu örgümde tersle başlamışım lastiğimi. O yüzden şu an ben yine öyle tersle devam edeceğim. Düzle başladıysanız düzle başlayacaksınız. Diğer parçamızı düzle başlamışım mesela. Bir ters bir düz yapacağız. Bu sırada böyle arka sırası da yine bir ters bir düz lastik olacak. Bu şekilde devam edelim. Evet, örneği değiştirme sırasındayız şimdi. Burada 3 tane düz yapacağım. Şu ilmeğimi artık ters yapacağım. O yüzden buna göre örneğimi kuruyorum. 3 tane düz ördük. Bir tane ters. 3 tane düz ördük. Bir tane ters. Sonda gene 3 tane düz olarak kalacak. Bir ters bir düz öreceğiz ve modelimiz bu şekilde kurulmaya devam edecek. Gördüğünüz gibi bu düzleri hep terslerle bitirip tekrar devam ettiriyoruz. Model bu şekilde. Aslında bana kolay, bilmiyorum. İnşallah sizlere de kolay gelir. Severek örersiniz. Bu modelimiz de bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın, sevgili kalın.